Evet, haftamızın filmi. Her hafta bir film seyredemiyorum ama seyrettikçe sizinle konuşacağım, yorumlayacağım. Haftanın filmi Terrifier 2 arkadaşlar. Bu filmi seyrettiniz mi? Lütfen yazar mısınız? Ve ne düşünüyorsunuz bu filmle ilgili? Biliyorsunuz son 3 tane film, seyrettiğim film arka arkaya üçü de korku temalı. The Menu, Barbarian ve Smile'dı. Üçünün de ortak özelliği yani kalitesiz film değil. Kaliteli olduğunu kabul ediyorum. Ama yani dediğim filmlerdi. Ama yani tam olmamış. Ama iyi çekilmiş, kaliteli film dediğim filmlerdi. Bu arada bu üç filme de çok iyi diyordu insanlar. Yani film tanıtımcıları falan hep yüksek puanlar verdiler abi filmlere. Ve böyle senenin en sevilen, en sevdikleri filmler kategorisine soktular. 3 filmde bence her şeyden önce benim açımdan unutulan filmler olacak. Unutacağım yani. Maalesef yeni iyi film anlayışı bu olmuş. Nerede abi 1982'nin The Thing'i? Öyle bir film tekrar göremeyeceğiz sanırım. Evet, Terrifier 2'de arkadaşlar, Terrifier 2 filminin özelliği şu. Bunlardan farklı bir film. Bu üç filmden farklı. Neden? 1. Crowdfunding ile yapılmış bir film. 250 bin dolara çekilmiş. Bazı zenginler destek olmuş. Artı crowdfunding yapılmış ve bunların hepsi birleştirilerek 250 bin dolar toplanmış ve bununla çekilmiş film. 250 bin dolar gerçekten düşük bir fiyat. Bayağı özveri ister yani. İnsanlar özveri göstermişler büyük ihtimalle. 250 bin dolara çekiliyor ve 13.4 milyon dolar iyi para. 13.4 milyon dolar kazanıyor abi. 250 bin dolar nere? 13.4 milyon dolar nere? İyi para, iyi para. Önce filmin konusuna gelelim arkadaşlar. Filmin konusu çok basit zaten. Terrifier 1'i seyrettiyseniz oradaki Palyaço Reis gene var. Mantıklı bir şekilde şey diyorlar. Doğaüstü şeyler eklemişler bu sefer diyorlar. Bir de yok muydu? Biri tam %100 hatırlamıyorum ama orada yoktu galiba değil mi? Doğaüstü. Yani sadece bir maske takmış seri katil gibiydi yani. Burada doğaüstü şeyler de var. Bu palyaçonun doğaüstü özellikleri de var ki bence olması daha mantıklı aslında. Slasher'larda katillerin doğaüstü güçlerinin olması daha mantıklı. Çünkü öteki türlü niye ölmüyor bir türlü? Bir türlü ölmüyor. Ondan sonra çok hızlı bir yerden bir yere ilerleyebiliyor. Işınlanıyor gibi sanki anasını satayım. O yüzden böyle olduğu zaman en azından o biraz mantıklı. Bir. İkincisi de gore basmışlar. Gore basmışlar. Gore dediğim kan, kanlı böyle bağırsaklı bilmem neli. Onu böyle full artı full artı full yapmışlar yani. Yani seyirciler onu istiyor. Seyirci onu istediği için. Büyük ihtimalle Indiegogo'dan da öyle parayı toplamışlardır. Seyrettiğiniz son dönemde en kanlı film olacak. Yani şeyin özelliği o. Son dönemlerde böyle hani 80'lere gönderme. Boku çıkıyor ama yani. Boku çıkıyor artık öyle bir noktaya geliyor ki şey. Zaten millet bunu eğlenmek, korkmak için değil eğlenmek için seyrediyordur. Öyle bir noktaya geliyor ki çizgi film gibi oluyor artık.
Hani yaşamasına imkan olmayan şekillere getiriyor böyle keserek keserek parçalayarak sağa sol. Ama yine de yaşıyor. Kolu bacağı yok böyle. Kurbanlar bu şekilde. Bu palyaçomuz bu şekilde bir. İkincisi filmin ana kahramanı cosplayer bir kız. Ben harbiden şey sanmıştım. Cosplayer camiasından bahsedecekler falan yazmıştım. Cosplayer camiası değilmiş bu. Sadece bu kıyafeti yapıyor. Ama yani cosplayer'lar nasıl yapıyor? İşte sprey boyalar bilmem neler. İşte kalıba silikon dökmeler biliyorsunuz arkadaşlar. Yani cosplayer'lar, cosplayciler seyretsin bence bu filmi. Hoşlarına gider yani. Ama şeymiş. Yani <laughs> harbiden cosplayer convention'a falan gidecek sandım. Olay Halloween içinmiş yani. Cadılar Bayramı için bir kıyafet yapıyor. Sonra işte o babası ölmüş. Babasının ölmeden önce yaptığı bir karaktermiş. O da o karakteri canlandırıyor falan. Gerçek karakter haline getiriyor. Palyaço Art diye geçiyor. Art the Clown diye geçiyor. Bu palyaço bu kıza ve kızın erkek kardeşine sarıyor. Ve işte bunları sapıklıyor. Bunların çevresindeki insanları öldürüyor. Genelde öyle olur ya slasher'lar. En sonunda da arkadaşlar yani mesela birçok şeyi normal insan göremiyor. Mesela bu Art the Clown'un sadece kendi hayalinde olan bir tane de kız palyaço var. Gene korkunç böyle. Onu bunlar görebiliyor. Bu iki kardeş görebiliyor sadece. Neden belli değil. Film böyle arkadaşlar. Ondan sonra da Terrifier diye işte bir karnavala gidiyorlar. Karnavalın içinde Terrifier diye bir böyle oda şey var. O odanın içine giriyorlar. Orada da Final Fight yaşanıyor. O da uzun bir Final Fight. Çok kanlı bir film. Çok ilginç bir şekilde sıkıldım. Harbiden sıkıldım. Seyrettim ama ilki kadar beğenemedim ben demiş. Sıkıldım abi gerçekten. Ama şöyle bir şey var bak. Sıkıldım ama 13.4 milyon doları da hak etmiş bence. Çünkü 13.4 milyon dolar aşırı bir para değil. Bu film çok az bir parayla kaliteli bir film yapmayı başarmış. Çünkü şey de yapabilirlerdi. Biz kan gore basacağız deyip oyunculuk falan çok kötü olabilirdi ama oyuncular çok iyi ve oyunculuk da iyi. Özellikle başroldeki oyuncular iyi yani. Art the Clown zaten iyi. Başroldeki karakterler de iyi. Önemli olan o zaten. O yüzden bunu seven, bunun fanları, bunun kült bir takip kitlesi var. Onlar abi şey yapar. Onları tatmin edecek. Büyük ihtimalle bir sürü bir sürü kan, bağırsak bilmem ne görelim demişler. Onları tatmin edecek bir film. Ama bizim gibi dışarıdan seyreden insanları sıkacak film. Ciddi ciddi artık yapacak bir şey bulamadım. Telefona falan bakmaya başladım ben böyle. Peki niye? Yani şey mi? Sürekli böyle karşılıklı bakışma falan? Hayır. Nuri Bilge Ceylan filmi mi? Hayır. Sanat filmi? Hayır. Ama konu ilerlemiyor. Bir sürü sorular var. İşte bu baba kimdi? Babanın Art the Clown'la yani bu palyaçoyla bağlantısı ne?
Bu kardeşlerin bağlantısı ne? Bir sürü konu eklemeye çalışmışlar işin içine. Bir noktada kız rüya görüyor. Rüyada işte Art the Clown'u görüyor. Başka bir yere geliyorlar falan. Hani öyle bir yer yapmak istemişler. Öyle bir ortam hazırlamak istemişler. O ortamı da nasıl hazırlayabiliriz? İşte rüyasına sokalım. Rüyasında olsun falan. Sonlara doğru palyaçoyla bu kardeşler kapışıyorlar. O bir türlü bitmiyor falan. Yani dışarıdan seyreden insanı sıkacak bir film bence arkadaşlar. Var ya bak, benim filmimi daha çok sevdim ha. Tam bitmedi film ama kendi filmimi daha çok sevdim abi. İlk defa bunu yaşıyorum ha. Profesyonel bir filme herhalde filmin bitmeye yaklaştı ya. Biraz artık şekillendi yani. Kendi filmimi seyredelim. 2-3 kere seyrederim ama bunu bir daha seyretmem. Bunu ikinci kere seyretmem abi kesinlikle. Çünkü bu söylediğim haricinde bir şey olmuyor. Bir tane işte bir kurban var mesela. O kurban ölüyor. O 10 dakika geçiyor zaten. Torture porn gibi bir şey yani. Gore porn. Tam bir gore porn filmi abi. Sonra işte başka bir kurban var. Onun olduğu bir sahne var. Onu yapıyorlar. İşte o 10 dakika 15 dakika gidiyor. Başka bir tane var. O 10 dakika gidiyor. Film bu yani. Kanlı bir şekilde bir adamı öldür. Kanlı bir şekilde bir adamı öldür. Bir de slasher'lar mesela şey olur ya, hızlı öldürür ya birisini. Bu işkence yapa yapa işte orasını kesiyor, burasını kesiyor, orasını şey yapıyor falan. İşkence yapa yapa bir türlü öldürmüyor yani. Bekliyorsun ne zaman öldürecek falan diye. Yani 80'lerin filmlerine gönderme yapmışlar. Ve müzikler falan, giriş müzikleri falan çok güzel gerçekten. Synthwave. Her şey güzel ama şöyle bir gerçek var zaten arkadaşlar. 80'lerin o tür slasher filmlerinin çoğunluğu zaten iyi değildi. O yüzden 80'lerin klasik konusuz slasher filmlerine bir örnek olmuş yani. Tavsiye ediyor muyum? Özellikle kan vesaire seviyorsanız. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlarla birlikte bir taraftan böyle işte cips mips yerken, bir taraftan muhabbet ederken seyredilebilecek bir film. Oturup karşısına geçtiğin zaman, karşısına seyrettiğin zaman sıkılırsın abi. Çok ilginç. Gerçekten ilginç ya. Ferdi C. En azından son dönemde bir gore film gördük. Artık dönem bitti sanmıştım demiş. Bu işte tamamen şey sayesinde. Indiegogo sayesinde. Çünkü mesela ben şunu hatırlıyorum. The Happening filmi olması lazım. Shyamalan'ın filmi. O R-rated mesela. Kanlı manlı bir film de. Mesela bir yerde kafasına sıkıp böyle shotgun'la bir adamın kafasına sıkıp ateş etme sahnesi var. Orayı kesiyorlar. Kesmişler orada. Yani kafanın patlamasını kesmişler. Orada varmış o kafa patlama sahnesi. Ama kafa patlama sahnesi X rating yani NC-17 getirirmiş. Getirecek demişler. Bu sahneyi tutarsanız NC-17 vereceğiz size demişler. Yani 17 yaşından küçükler seyredemez. Sırf o yüzden abi onu kesmişler. Yani düşün bu kadar artık şey oluyor, detaycı oluyorlar. O yüzden abi gore filmleri anca böyle olabiliyor. Düşük bütçe 250 bin dolara çekiyorlar. Ve bence iyi iş çıkarmışlar. Gerçekten 250 bin dolar iyi iş çıkarmışlar abi. Yani bayağı bildiğim Prof film gibi seyrediyorsun. 250 bin dolar çekiyorlar. Ondan sonra tabii ki dağıtabilecekleri yerler sınırlı oluyor. İşte Gorefest'te, Morfest'te öyle özel korku filmi festivalleri falan var bunların. Oralarda falan seyrediyorlar. Ve büyük ihtimal dijital platformlara falan veriyorlar. Zaten işte sponsorları var, backerları var. Böyle böyle paralarını çıkartıyorlar, katlıyorlar da. Amerika abi fırsatlar ülkesi yani. Konusu sarmayan filmler beni de sıkıyor. İlla kan göreceğim falan diye beklentim yok demiş. O zaman bu film bence seyretme abi. Çünkü yani bir sürü de uzatmışlar konuyu. Bir yerlere bağlamıyorlar hiçbir şeyi. Öyle yani şu ilginç oldu demişler onu koymuşlar. Lan şu ilginç oldu demişler bunu koymuşlar falan öyle. Bir de şey de değil. Bu tür slasher filmlerinde şey olur ya, yaratıcı öldürme. O da olur. Yaratıcı öldürme de yok fazla. Hepsini işte parçalıyor, vuruyor, kırıyor, parçalıyor, öyle öldürüyor yani. Mesela slasher filmlerinde okulunda da yarış yapılırdı. En yaratıcı kim öldürecek falan. Yok arabanın altına sıkıştırmaya çalışır, yok bilmem ne yapmaya çalışır. Üzerine bir şey düşürmeye çalışır. Hep bu şekilde yaratıcı şekilde öldürtmeye çalışıyorlardı. Arkadaşım yok, tek başıma izliyorum filmleri, o yüzden sıkmayan film olması lazım demiş. Evet, IMDb puanı bu filme 10 üzerinden 7 veriyorum. Kalitesiz bir film değildi ama çok gereksiz uzatılmış ve çok ilginç bir şekilde IMDb'deki yorumlara baktığım zaman benim söylediğimin aynısı söylemişler ha. Bu film 45 dakika daha kısa olabilir demişler. Aslında iki versiyonu olabilirdi. Uncut versiyonu bir de normal theatrical release diye. Neden uzun tuttuklarını da anlayabiliyorum. Çünkü parayı veren seyirci onu istemiş, o yüzden yani. 2 saat 18 dakika arkadaşlar. 2,5 saat neredeyse. Film bitiyor, yazılardan sonra şey olur ya, after credits. After credits bile uzun. After credits görüntüler olur ya. O bile uzun yani. Maalesef hayal kırıklığı oldu bu filmde. Benim için evet bu korku filmi budur. Evet eskisi gibi korku filmi yapıyorlar. Maalesef diyemedim yani 4'te 0. Birkaç sene önce bile en azından şeyler vardı ya bak. Suspiria'nın yenisini ben çok beğenmiştim. Witch'in yenisini Witch'i beğenmiştim. Birkaç sene daha önce Maniac'ı beğenmiştim. Şu an Oculus mesela vardı. Oculus'u beğenmiştim. Bunlar yani niye böyle? Evet arkadaşlar.